Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili ikizler burçları hanımlar beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım ikizler burçları neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim ikizler hanımları ve beylerine. Evet, oh la la diyelim sevgili ikizler burcu hanımları ve beyleri. Bakın öyle bir aydınlanma yaşayacaksınız, öyle bir aydınlanma yaşayacaksınız ki sizler bile buna inanamayabilirsiniz. Rüya gibi bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. İsminde Rize'nin R'si olan bir kişiden hayırlı bir haber alabilirsiniz. Ya da ansızın çat kapı karşınızda adında Rize'nin R'si olan bir kişiyi görebilir bazılarınız. Böyle sizi çok seven, size çok değer veren bir yapısı var gibi bu kişinin. Karşınıza geçip veyahut da uzak dolayı bilemiyorum biriniz size karşı kötüleme enerjisinde olan kişilere sus işareti yapıyor gibisiniz. Yani bu kadarı da fazla diyor gibi bazılarınız. İkizler Burcu beyleri özellikle. İkizler Burcu erkeklerini böyle sanki kafasını karıştırmaya çalışan, habire birini kötülemeye çalışan kişi ya da kişiler olabilir. Yani bu kadarı da yeter, bu kadarına da pes diyor gibisiniz. Bir insan bu kadar olmaz ya, bir insan bu kadar kötüleyemez. Mesela atıyorum İkizler Burcu erkeğinin yanına mesela insan gibi gelen de oluyor, konuşup normal muhabbet, sohbet ama sanki kalbinden ve gönlünden irin akan, kötülük saçan ve habire hani İkizler Burcu erkeğini birine doldurmaya çalışan, başkasını kötülemeye çalışan, bunu yaparken de o kadar manipüleci biri var ki. Yani ben söylüyorum ama doğruları söylüyorum ya da ben söylüyorum ama iyiliği için, alakası yok. Kafanızı karıştırmak için dırdır yapan birine karşı dikkatli olacaksınız. Hiç kimseye karşı kendinizi dolduruşa getirtmeyeceksiniz. Şöyle bir bakacaksınız. Kafanızı karıştırmak isteyen etrafınızda birileri var gibi. Kendilerini böyle bir konuda haklı çıkarmak için resmen canla başla uğraşan kişilere karşı uyanık olacaksınız. Bu iş yeri midir? Ya da sosyal çevreniz midir? Manipüle yapmayın diyeceksiniz. Yani yeter artık. Bu kadar laf bir yere kadar, bu kadar söz bir yere kadar. Hani insan gibi konuşmak, muhabbet etmek varken niye insanlar birbirini kötüler ki gibilerinden sinirleniyorsunuz ya. Size göre değil böyle şeyler. Beyler için söylüyorum. Özellikle İkizler Burcu hanımlarına gelecek olursak yeni yeni iş teklifleri karşınıza çıkabilir. 3-4 farklı yerden ve farklı kişilerden size gelecek olan iş teklifleri var. Bunları değerlendireceksiniz. Esmer tenli, böyle isminizde Yozgat'ın Y'si olan İ ya da I harfi olabilir. Aranızdan birinizde böyle adında Giresun'un G'si olan bir kişiden bir takım haberleşmeleriniz, iletişimleriniz olacak. Bu kişiyle sohbet halindesiniz. Bu kişi sizin kan bağınızın olan bir kişi değil. Uzak bir tanıdığınız olabilir.
Ya da ex partner mi bilemiyorum artık. Bu kişi ile bir iletişim, bir bilgi alışverişi içerisinde olduğunuzu görmekteyim. Böyle okul hayatınız ile alakalı, eğitim hayatınız ile alakalı yeni yeni hedefler kendinize koyacaksınız. Bu hedeflerinizi de başarılı bir şekilde hayata geçireceksiniz. Böyle aranızdan birinizin gerçekten ciddi anlamda hayatınız değişecek. Adeta hayatınızın dönüm noktasında olacaksınız. Aslan Burcu'ndan bir kişiden bir güzel bir söz duyabilirsiniz ya da bir hediye alabilirsiniz veyahut da geleceğe yönelik olumlu konuşmalar yapabilirsiniz. Kah barış, kah küs gittiğiniz bir kişi bu. Evli değilsiniz ama evli olmayanlar için söylüyorum. Evli olanlar zaten huzur, mutluluk içerisinde gördüm sizleri. Kafaya takmıyor gibisiniz. Böyle her şeyi kafaya takan bir yapınız yok. Saldım çayıra Mevlam kayıra dediğinizi duyar gibiyim. Mutlu günler sizleri bekliyor olacak. Yarım kalmışlıklar tamamlanacak. Eski çalıştığınız bir iş yerinden geri çağrılma gibi durumlarınız olabilir. Bazılarınızın sanki böyle eski işiniz ile alakalı böyle beğenilen bir statüye sahip olabilirsiniz. Bilemiyorum artık. Geri dönüşler alacak mısınız? Alacaksınız. İki kişi arasında kalmış gibi gördüm sizleri. Aşk değil bu. Bir dost, bir arkadaş, iki bayan arasında olabilirsiniz. Böyle bir iş yeriyle alakalı bir durumda olabilir. Ortalığı böyle dengelemeye çalışıyor gibi bazılarınız. Çocuklar ile alakalı eğitim konularıyla hızlandıracağınız durumlar olacak. Eğitimini ve kariyerini bitirmiş, diplomasını eline almış, lakin böyle işini devam ettiremeyen birinin üzüntüsü var gibi sizde. O kadar okudu, o kadar uğraştı, didindi, belli bir yere geldi. Neden işte kendince bir iş bulamıyor gibi. Kafasına göre bir iş bulamıyor. Yani birazcık emeklerin boşa gittiğine dair üzüntüleriniz var. Bilinçleneceksiniz. Yeni eğitimler alabilirsiniz. Kariyer odaklı yeni çalışmalarınız olabilir. Böyle daha bir bilinçlenecek olarak gördüm sizleri. Aktif olacaksınız. Meslek hayatına ara verenler, iş hayatına ara verenler olabilir aranızdan. Daha bir aktif olacağınız görülmekte. Böyle herkes tarafından sevilen bir yapınız var. Adeta neşe kaynağı gibisiniz. Çift karakterli ve çift ruhlu gördüm sizleri. Bir tarafınız olgun, ağırbaşlı iken sanki böyle ne bileyim 70-80 yaşında imiş gibi böyle her şeyden elini ayağını çekmiş bir kenarda oturuyor gibi. Ama bir tarafınızda cıvıl cıvıl etrafa neşe saçan, böyle olayları abartmak yerine tiye alan, kafaya takmayan bir yapınız var gibi.
En iyisini yapıyorsunuz. İki kişi, iki kırgın olan kişinin arasını yapma gibi bir çöp çatanlık yapabilirsiniz. Kan bağınız olmayan iki kişinin arasını yapacak gibi gördüm bazılarınızı. İsminde Manisa'nın M'si olan, I ya da İ harfi olan bir kişiden de hayırlı bir haberler alacaksınız. Bu kişinin çocukları ile alakalı onuru edici bir davranışı olabilir. Ya da bir mutluluğunu sizinle bu kişi paylaşma enerjisinde de olabilir. Aniden çıkabilecek kaotik durumlara karşı böyle uzak duracaksınız. Entrikalardan uzak duracak olarak gördüm bazılarınızı. Feleğin oyununa gelmeyeceksiniz. Sıkıntılı süreçlerden hızlı bir şekilde kenara sıyrılacak olarak gördüm bazılarınızı. Ya bekar olanlar çok dikkatli olun. Resmi bir kurumda ya da devlet makamında olan bir kişiden size evlilik ile alakalı bir teklif gelebileceği gibi ilişki anlamında da bir teklif gelebilir. Bunu kabul edip etmeme konusunda bin kere düşünecek, bir kere karar vereceksiniz. Çünkü bu kişinin etrafında dolanan birçok kişi olabilir. Ya da bu kişinin olanakları çok fazla olabilir. Göze gelen bir yapınız var. Güzelliğiniz ile büyülemiş olabilirsiniz. Böyle 35 yaş üstü olarak gördüm sizleri. Devlet kurum ve kuruluşlarında çalışan bir kişiden size bir evlilik teklifi gelecek. Bunu kabul edip etmeme konusunda çok fazla düşünceleriniz olacak. Çünkü etrafında bu kişinin seçenekleri çok fazla gibi. Evet, isminde İzmir'in iyisi olan, İzmir'in iyisi olan ve Niğde'nin N'si olan bir kişiye zamanında yardım ve destek verdiğiniz için o kadar çok pişmansınız ki. Böyle 40 yaş üstü olan ikizler burçları İ ve N harfinde olan bir erkeğe destek verdiğiniz için çok pişmansınız. Özellikle çöp çatanlık ile alakalı olabilir. İyi olursa Allah razı olsun, kötü olursa Allah B noktasını versin derler ya. Bu kişi kendini melek gibi tanıtıp size aslında kötü kalpli ve kötü ruhluluğunu anlamış olabilirsiniz. Ve şu an bir vicdan muhakemeniz var. Yani o kişi benim yüzümden zor duruma düştü gibi. Bu yüzden çöp çatanlık işlerine karışmayacaksınız. Adınızda Giresun'un G'si ya da yumuşak G olabilir. Bir kişi hakkında iletişim, haberleşme, sanki sizi tutan, sizden haber alan kişiler var. Özellikle yay burcundan bir eril olabilir. Yay burcundan bir erkek ve yanında da kısa boylu kilolu bir erkek daha görünüyor. Bunlar sizi işte bir kişiyle arkadaşlık kurmanız konusunda yönlendirmiş olabilir. Birazcık vicdan sorgulama enerjisi içerisinde gördüm bazılarınızı. Böyle okuma ile alakalı, mevlid ile alakalı, hayır hasenat yapma ile alakalı konularınız gündem olacak. Karmaşık durumlar içerisinden kurtulacaksınız. Dalgalı durumlar ya da yüreğinizin içerisindeki parçalanmışlıklar düzelecek. Küslük ve kırgınlık yaşadığınız bir kişiyle de bir düzelme olacak. Ya böyle yani anlamsız olan ne var ise Ortadan kalkacak da diyebilirim. Böyle iç sesinizi dinleyeceksiniz bazı konularda. Hiç kimseye kendinizi yönlendirmesine izin vermeyeceksiniz. Değişimi, dönüşümü kucaklayacaksınız. Hayatınıza renk katacak arkadaşlıklar, dostluklar, yeni başlangıçlarınız olacak. Sanki böyle adeta gök kuşağı çıkmış gibi böyle hayatınız o kadar güzel olacak ki. Sıkıntılar çekmişsiniz, çekmemiş değil. Bir takım karma olabilir ya da bilemiyorum karma sonucu da olmuş olabilir. Sıkıntıları, stresli durumları, olumsuzlukları üzerinizden atacaksınız. Kafaya taktığınız konular var. Bu konuları da yani olmuş bitmiş konuların üzerinde fazla durmayacaksınız. Mesela size biri parasal anlamda mı kazık attı? Ya da para ile alakalı kefil olduğunuz işte ödemesini yapmadı size mi kaldı? Ya da size borcunu ödemeyen, inkar eden birileri mi var? Bunlar ile alakalı da çok fazla üzerinde durmayacaksınız. Yani gerçekten olmayıp da ödeyemeyen bir yapısı olabilir. Bir zaman vereceksiniz karşı tarafa. Yengeç burcundan bir kişiden bir haber alabilirsiniz. Hayırlı haberleriniz olacak. Bu kişi sizden parayla alakalı bir destek, bir yardım isteyebileceği gibi bu kişiyle aranızda para ile alakalı mevzularda geçebilir. Yani ya para isteyecek veyahut da parasal anlamda fikir alışverişi içerisinde olabilirsiniz bu kişi ile. Evet sevgili ikizler burçları, bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor dediğimde bakın şu kartlarımıza şöyle bir bakalım. İkizler burcu hanımları, bebek ile alakalı, hanım ya da beysiniz pardon, bebek ile alakalı, doğum ile ilgili, çocuklar ile alakalı konularınız gündem olabilir. Etrafınızdan bebek sahibi olmak isteyen kişi ya da kişilerden hayırlı haberler alabilirsiniz. Burada sanki böyle aklen ve kalben düşündüğünüz kişi ya da sevdiğiniz ya da eşiniz Koç, Aslan, Yay burcuna mensup ise yer değişimi yapabilir, farklı bir yere taşınma gibi durumlar gündeminizde olabileceği gibi bu tarz konuşmalar da yapabilirsiniz. İlla yakın bir zaman diliminde olacak değil. Konuşmalar yakın bir zaman diliminde olabilir. Gerçekleşmesi birazcık zaman alacak gibi. Tayin bekleyen bir karşı cinsiniz olabilir ya da siz tayin bekliyor iseniz bunun ile alakalı hayırlı haberleriniz sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Adeta böyle asilliğiniz ve asaletiniz konuşulacak. Bay ya da bayansınız. Sanki yürüyen bolluk bereket olarak gördüm sizleri. Bolluk bereket hayatınızda hüküm sürecek mi? Sürecek. Karşı cinsten adım bekleyenler, bu kişiden size adım gelecek mi dediğimde 8 gün ya da 8 hafta içerisinde bir adım gelebilir. 8'li bir vade içerisinde bu kişiyle alakalı dilekleriniz ve muratlarınız gerçekleşebileceği gibi Aynı zamanda sizin gönlünüze ve kalbinize yatan o dileğiniz her ne ise, bakın bazılarınızın gerçekten fevkaladenin fevkinde niyetlerinin kabul olacağı görülmekte. İliklerinize kadar yaptığınız duaların kabul olduğuna şahit olabilirsiniz. Allah katında dualarınız duyuldu. Sanki burada gerçekten önemli bir niyetiniz ve dileğiniz ile alakalı ciddi bir böyle olumlama alacaksınız. Büyük başarılar, üstün başarılar sizleri bekliyor olacak. Nereden bir haber bekliyor iseniz hayırlı haberler sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Bakalım bu kartlarımız sizlere neler söylemekte diye şöyle bir baktığımızda İkizler Burcu hanımları ve beyleri, buradaki kişiye çok dikkat edin. Güvenilmez bir erkek dolanıyor etrafınızda İkizler Burcu hanımları için söylüyorum özellikle. Güvenilmez bu erile dikkatli olacaksınız. Bu kişi yani bilemiyorum. Bekar olan ikizler burçları için söylüyorum. Etrafınızda güvenilmeyen bir kişi olabilir ya da evlisinizdir, etrafınızda dolanan birisi olabilir. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Bu kişi orta boylu, kilolu, ondan sonracıma tıknaz bir yapısı olabilir. Nasıl diyeyim bilemiyorum ya. Yaptıkları ile düşünceleri aynı olmayabilir. Yere bakan yürek yakan. Yani çok dikkat edin. Mesela size evlilik teklifi mi yapılıyor? Özellikle orta boy ve altında olan, hafif kilolu olan, ondan sonra niyeti iyi olmayan bir yapısı olabilir bu kişinin. Ve tabii ki bekarlar için gene söylüyorum. Güvenilmez birisi burada görülmekte. Ya da size daha önceden bir sıkıntı yaşattıysa gene bu kişiye karşı son derece dikkatli olacaksınız. Evet, melek kartlarımız sizlere neler söylemek ister dediğimde İkizler Burcu hanımları ve beyleri, inançlı ve umutlu ol çünkü ufukta diyor henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var diyen bir enerji geldi. Ben bolluk meleğiyim, ihtiyacın olan parayı alacaksın ve bunun nasıl olacağından Tanrı sorumlu. İnancını koru, inancın kılıcının önünde hiç kimse duramayacak diyor. Büyük paralar seni bekliyor olacak. Ben evlilik meleğiyim ve şu anda sana yardım ediyorum diyen de burada bir enerji geldi melek kartlarımızdan. Yani aşk hayatınız ve iş hayatınız ile alakalı çok büyük olumlamalar alacak mısınız? Alacaksınız. Birazcık daha dikkatli olmanız konusunda kartlarımız bizleri uyarmakta. Bakalım İkizler Burcu hanımlarını ve beylerini başka neler bekliyor dediğimde yaratıcılığınızı kullanacaksınız. Yaratıcılığınız ön planda olacak. Ruhsal anlamda şifalanmalarınız olacak. Yeniden dünyaya gelmiş gibi böyle olacaksınız. Büyük bir ferahlama sizleri bekliyor olacak. Yeni bir dünya, yeni bir gün, yeni bir hayat, yenilikler hayatınızda hakimiyet sürecek. Yanlış kararlardan ve yanlış adımlardan uzak duracaksınız.
Asla mantıksız davranmayacaksınız. Birazcık çift karakterli olduğunuz için mantık mı aşk mı konularında da yani orta yolu bulma gibi durumlarınız olacak mı? Olacak. Sizi kandırmaya çalışan aşk hayatınız ile alakalı kişilere karşı uyanık olacaksınız. Niyeti ciddi mi değil mi gibi gibi. Onun dışında bebek ile alakalı sorunlarınız var ise bu konular ile ilgili bir tedaviniz var ise hayırlı sonuçlar alabilirsiniz. Ya da yakınlarınızdan bir bebek haberi alabilir bazılarınız. Sağlık sorunlarınız var ise sağlık konularında da hayırlı haberler sizleri bekliyor olacak. Böyle iki tane teklif arka arkaya size gelebilir. Bu tekliflerin hangisini değerlendirip değerlendirmeme, hangisine yol verip vermeme konusunda kararsızlıklarınız olacak. En kötü karar kararsızlıktan iyidir diyerek net tavırlar içerisinde olacak mısınız? Olacaksınız. Çok fazla emek verdiğiniz ve emeklerinizin karşılığını alamadığınız konular ile alakalı birazcık bocalama içerisinde olabilirsiniz. Lakin emeklerinizin karşılığını kesinlikle ve kesinlikle alacak olarak gördüm sizleri. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise bu konu ile ilgili Yaradan'a el açıp dua ettiğiniz durum her ne ise o yönden o kadar büyük bir müjde, o kadar büyük bir haber ve olumlama alacaksınız ki bunlara sizler bile şaşırabilirsiniz. Hayatınızın bir döneminde resmen bir kaos, bir kasırga, böyle yani buradaki kasırgadan en güzel şekilde çıkacaksınız. Bakın yani fırtınalı bir dönem, fırtınalı bir an, dönem geride kalacak. Kaotik durumlar bitecek. Mutluluk, huzur, bahtiyar içerisinde olacağınız konularda sizlere en yakın zaman diliminde gelecek olarak görülmekte. Özellikle ayın 8'i, 18'i, 28'i olabilir. 8 gün ya da 8 hafta içerisinde olabilir. Çok büyük bir müjde ya da müjdeli bir haber alacaksınız. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen dileğiniz her ne ise bakın imparatoriçe ve imparator konumundasınız. Yüreğinizden geçen güzelliklere kucak açacaksınız. Yüreğinizden geçen güzellikleri gerçekten böyle kavuşacaksınız. Hayırlı haberler sizlerle beraber olması temennisiyle diyelim. Kara bulutlar üzerinizden çekip gidecek. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Önümüzdeki haftanın haftalık kahve falları ve tarot açılımı da gelecektir. Dinlemede kalın. Yani desteğiniz için tekrardan teşekkürler. <laughs> Bay bay.